Merhaba. Doktor Web Ofis Bilgi ve İletişim Platformu'na hoş geldiniz. Web sitesini iPhone'dan yönetmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Türkiye çapındaki doktorlarımıza Doktor Web Ofis hizmeti sağlayarak bize güvenenleri gücendirmedik. Teknolojideki yeniliklerin sürekli takipçisi olduk, gelişen yazılım teknolojilerini sizlere kaliteli bir şekilde sunduk. Bu sene yeni bir uygulamayla dünyada ilk kez Türk doktorlarının web sitelerini mobil aracılığıyla yönetebilmelerine olanak sağladık. Bu sayede hekimler iPhone uygulamasıyla hastalarının bilgilerine kolayca ulaşabilecek ve online reçete yazabilecekler. Yeni geliştirdiğimiz iPhone uygulamasını nasıl kullanacağımıza bir göz atalım. İlk olarak App Store programını açıyoruz. Ekranın altında bulunan ara düğmesini tıklayarak arama bölümüne giriyoruz. Hemen ardından ekranın üst kısmında bulunan arama alanına Web Office yazarak arama yapıyoruz. Çıkan arama sonucunda Siyotek yazılı Web Office uygulamasını seçerek iPhone'umuza kaydediyoruz. Yüklediğiniz Web Office uygulamasını açarak ekrandaki kullanıcı adı bölümüne kullanıcı adımızı, şifre bölümüne şifremizi yazarak giriş tuşunu tıklıyoruz. Açılan ilk ekranda sponsor firmanın reklamları karşımıza çıkıyor. Devam tuşuna basarak hakkımda sayfasına geçiş yapabilirsiniz. Hakkımda bilgilerini güncellemek için düzenle tuşuna basarak bilgi güncellemelerini buradan yapabilirsiniz. Karşımıza çıkan ekranda ünvan bilgisi, isim soyisim, profil fotoğrafı ve harita konumu gibi bilgi düzenleme işlemlerini yapabilirsiniz. Ünvan bölümüne tıklayarak ünvan bilginizi girebilirsiniz. Hemen alt tarafında bulunan bölüme ise isim soyisim bilgilerinizi girebilirsiniz. Ekranın sol üst bölümünde bulunan profil fotoğrafınızı değiştirebilirsiniz. Bunun için fotoğraf alanına tıklayınız. Karşımıza fotoğraf seç ve vazgeç seçenekleri çıkacaktır. Fotoğraf seç düğmesini tıklayınız. Ekranda isterseniz var olan galeriden fotoğraf seçebilir ya da direkt yeni bir fotoğraf çekerek profil fotoğrafınızı değiştirebilirsiniz. En son olarak harita bölümünü düzenleyelim. Tek bir tuşa basarak haritanıza bulunduğunuz konumu kaydedebilirsiniz. Bunun için bulunduğum konum düğmesini tıklamanız yeterli. Haritayı 3 şekilde görebilirsiniz. Bunlar harita, uydu, hibrit şeklindedir. Gerekli güncellemeleri yaptıktan sonra bitti düğmesini tıklayarak değişiklikleri kaydedebilirsiniz. Hakkımda bölümünden hemen sonra duyurular bölümünü inceleyelim. Bunun için ekranın alt kısmında yer alan duyurular düğmesini tıklıyoruz. Açılan sayfada tüm duyurularınızı liste halinde görebilirsiniz. Duyurularınızı iki dilde yönetebilirsiniz. Bunlar Türkçe ve İngilizcedir. Duyuru eklemek istediğiniz dil seçeneğini ekranın üst kısmında bulunan Türkçe ve İngilizce düğmelerini tıklayarak yapabilirsiniz.
Yeni duyuru eklemek için ekranın sağ üst köşesinde yer alan artı düğmesini tıklıyoruz. Açılan ekrandaki duyuru başlığını ve açıklamasını yazıyoruz. Eğer ki varsa duyuruyla ilgili resim ekleyebilirsiniz. Bunun için resim bölümündeki fotoğraf makinesi sembolüne tıklıyoruz. Kameranızla ister yeni bir resim çekebilir, isterseniz var olan mevcut galerinizden resim ekleyebilirsiniz. Resim ekledikten sonra duyuru işlemini tamamlamak için bitti düğmesini tıklayabilirsiniz. Toplantı ve randevularınızı takip etmek için takvim aracını seçiyoruz. Açılan ekranda Ajandam bölümü ilk olarak sizi karşılamaktadır. Ajandanızı yönetebilir, uzmanlığınızla ilgili etkinlikleri takvim görünümüyle rahatça takip edebilirsiniz. Ajandamıza yeni bir hatırlatıcı not eklemek için ilk önce takvim bölümünden ilgili günü seçiyoruz. Ardından artı düğmesini tıklayarak açılan sayfada başlık alanına ilgili notumuzu, konu kısmına açıklamamızı yazıp tarih ve saat dilimlerini ayarladıktan sonra bitti düğmesini tıklayarak yeni bir hatırlatıcı not ekleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Girmiş olduğunuz hatırlatıcı tarih ve saat zamanı geldiğinde iPhone ekranınıza hatırlatıcı bilgi olarak gelecektir. Burada isterseniz hatırlatıcı bilgiyi görüntüle düğmesini tıklayarak okuyabilir ya da kapat düğmesini tıklayarak kapatabilirsiniz. Size özel kongreleri takip etmek içinse etkinlikler bölümündeki kongreleri takip edebilirsiniz. En önemli özelliklerden biri de mesajlar bölümüdür. Size gelen mesajları okuyabilir, yanıtlayabilir, silebilirsiniz. Bunun için ekranın alt kısmında yer alan mesajlar düğmesini tıklıyoruz. Açılan ekranda ilk olarak tüm mesajlarınızı görebilirsiniz. Web sitenizden soru sorulduğu veya randevu istendiği zaman bu bölüme bilgilendirme mesajı düşecektir. Herhangi bir mesajın üzerine tıklayarak açılan ekranda tüm mesaj detaylarına ulaşabilirsiniz. Gelen mesajlarınızı buradan anında cevaplayabilirsiniz. Son olarak hasta takip bölümünü inceleyelim. Bunun için ekranın alt kısmında yer alan hasta takip düğmesini tıklıyoruz. Açılan ekranda ilk olarak hasta kayıt listenize ulaşabilirsiniz. Mevcut listenizden herhangi bir hastanın kayıtlı tüm bilgilerine ulaşmak isteyebilirsiniz. Bunun için ilgili hastanın isminin üzerine tıklamanız yeterli. Açılan ekranda hastanızla ilgili hasta kartı, muayene, tıbbi özgeçmiş, reçete gibi kayıtlı tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Hasta kartını tıklayarak hastamızın kayıtlı bütün iletişim bilgilerine ulaşabilirsiniz. Hasta takip ana ekranına geri dönmek için ekranın sol üst köşesinde bulunan hasta ismine tıklamanız yeterli. Muayene bölümünü tıklayarak tüm muayene detaylarına ulaşabilirsiniz. Hasta takip ana ekranına geri dönmek için ekranın sol üst köşesinde bulunan hasta ismine tıklamanız yeterli.
Tıbbi özgeçmiş bölümünü tıklayarak içerik detaylarına ulaşabilirsiniz. Hasta takip ana ekranına geri dönmek için ekranın sol üst köşesinde bulunan hasta ismine tıklamanız yeterli. Son olarak reçete bölümüne tıklayarak reçeteler listesine ulaşabilirsiniz. Herhangi bir reçetenin detaylarını görmek isteyebilirsiniz. Bunun için ilgili reçete isminin üzerine tıklamanız yeterli. Açılan ekranda reçete detaylarını görebilirsiniz. İlgili reçeteyi hastanızla paylaşabilirsiniz. Bunun için reçete gönder düğmesini tıklayınız. Reçeteyi göndermek için To kısmına ilgili kişinin mail adresini yazıyoruz. CC-BCC alanına ise reçete hakkında bilgilendirmek istediğiniz diğer kişilerin mail adreslerini yazabilirsiniz. Konu bölümüne ise ilgili açıklamayı yazdıktan sonra ekranın sağ üst köşesinde bulunan Send düğmesini tıklamanız yeterli. Daha ayrıntılı bilgi almak için bize 0216 456 82 12 nolu telefondan veya doktorwebofis.com web adresinden ulaşabilirsiniz. Sizi de Doktor Web Ofis'in gelişen yeni özelliklerini keşfetmeye bekliyoruz.